Dinamik ve kreatif yapısıyla çözüm ortağınız olan Pet Product and Software House 2021 Atilla Gökova Sailing ana sponsoru. Birlikte daha güçlüyüz. İstanbul Boğazı'nda yarışmak bir eğlence değil. Bu hayatın içinde zaman diliminizden ve vaktinizden çalması mutlak olmalı olan inanılmaz bir hikaye. Çünkü Anadolu ve Avrupa arasındaki bu eşsiz boğaz eskiden milletleri birbirinden ayırırken bugün Türk milletinin bir şehrini naiflikle ayırıyor ve size bu tarihi dokuda eşsiz bir deneyim yaşatıyor. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basan Türkiye'nin kurucusu Yüce Mustafa Kemal Atatürk bugünü ülke gençlerine hediye ederek bayram ilan edeli tam 102 yıl oldu. Ancak bu geçen zaman içinde Türk milletinin aynı zamanda kurucusunun doğum günü kabul ettiği bu bayramı kutlama coşkusu hiçbir zaman azalmadı. Bugün biz de Gençlik ve Spor Bayramı olarak bize armağan edilen bu özel günü Türkiye Açık Deniz Yelken Kulübü'nün düzenlediği yarışta yelken yaparak kutladık. Ülkemizin en hızlı filosunun olduğu bu yarışta İstanbul Boğazı rakiplerimizden daha fazla bizi zorlasa da bu keyif her yelkencinin yaşamında muhakkak yaşaması gereken bir deneyim. Şimdi gelelim Türkiye'deki yarış filosuna ve size hem kendimizi hem de ülke yelkenciliğimizi anlatalım. Ülkemizde İstanbul, Çeşme, Bodrum ve Marmaris yelken yarışçılığının eşsiz lokasyonları. En çok yarış teknesi İstanbul'da bulunuyor. Burada ülkemizin kurumsal firmaları yelken yarışlarına iştirak ediyor. Neredeyse her teknenin de bir sponsoru var. Kimisinde şirket çalışanları yarışıyor, kimisinde sadece reklamları var. Ancak yelken sporunu önemseyen önemli bir çehrenin büyük bölümü İstanbul'da bulunuyor. Ülke yarış filosundaki bilindik birçok yarış makinesi var. Ker 40, Far 40, Bolt 37, ülkemizde üretilen Ker 41 gibi iddialı yeni jenerasyon teknelerin yanında 1990'ların efsane teknelerinden bazı prototip tekneler de yarış filosunda bulunuyor. Biz de bu teknelerden bir tanesiyiz ve 1992 yılında üretilen bir Humphreys 39M ile yeni jenerasyon yarış teknelerine karşı yarışıyor ve yarış eğitimleri düzenliyoruz.
İstanbul Boğazı'nda yarışmak çok coşkulu, çetrefilli, yorucu ve bir o kadar da keyifli bir deneyim. Çünkü İstanbul Boğazı'nın akıntıları ve değişken rüzgarları tüm filoya zor anlar yaşatıyor. Birinci gittiğiniz bir yarışta ansızın sonuncu olabilir veya sonuncu gittiğiniz bir yarışta birdenbire birinci olabilirsiniz. Yelkencilerin arasında İstanbul Boğazı'nda yarışmak tavla oynamaya benzetiliyor. Hem akla hem de şansa ihtiyacınız var. Ancak bazı günler attığınız zar hep yek ya da düşeş gelebilir. Buna hazırlıklı olup moralinizi bozmamak ve bu eşsiz coğrafyada olmanın keyfini sürmeye devam etmeniz gerekiyor. Bizim teknemizde hiçbir zaman profesyonel yarışçılar bulunmuyor. Bu işe gönül vermiş ve yelken yarışçılığını öğrenmeye niyet etmiş her deniz aşığı teknemizde bulunabilir. Deneyim aramadığımız gibi tüm sorumluluğunuzu da biz alıyor ve size keyifli bir yarış eğitimi vermeyi hedefliyoruz. Bu adetimiz yıllardır devam etse de biz de bu yıl gururla temsil edeceğimiz Pet Product and Software House sponsorumuz ile ülkemizin en önemli birkaç yarışında profesyonel dostlarımızla yarışacağız. Ancak hiçbir zaman ülke sporuna yeni bireyler kazandırmak misyonumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Atilla Gökova Sailing olarak yılın her dönemi devam eden yelken yarışlarına katılmaya devam edeceğiz. Bizimle yarışmayı hayal ediyorsanız Instagram sayfamızı takibe alarak güncel yarış tarihlerinden her zaman haberdar olabilirsiniz. Yelken yarışçılığı özellikle amatör denizcilerin biraz çekindiği ancak yelken yapma yeteneklerini geliştirmenin en özel yolu. Çünkü süratin dinamiklerini anlamak kendi teknenize döndüğünüzde size stabil, güvenli bir seyir sağlayacak. Ayrıca neden akşam yemeğine yarım saat daha erken varmayalım ki diye sormanıza sebep olacak. Çünkü özellikle gezi teknelerinde doğru yapılan trimler ve üretilen süratler size keyfin dışında aynı zamanda güvenlik sağlıyor. Ancak bunun tam açılımını anlayabilmek için sizi teknemizde ağırlamamız gerekiyor.
Ülkemizdeki yelken yarışlarında destek grubu dediğimiz gezginler için kolaylaştırılmış parkurlar ve farklı bir puanlama sistemiyle basitleştirilmiş yelken yarışları da bulunuyor. Bunlara gezi teknelerinizle katılmak hem yeteneklerinizi geliştirirken aynı zamanda coşkulu bir ortamın içinde harika bir sosyalleşme ve yelkencilerle bir arada olma imkanı sağlıyor. Biz İstanbul Boğazı'nda yarışmaktan çok keyif aldık. Özellikle bu yarışta bana destek vermeye gelen Sail Master Yelken Okulu'nun sahibi Erce Demirtaş ve kursiyerlerine sonsuz teşekkür ederim. Şimdi önümüzde yeni yarışlar, keyifli anlar, eşsiz deneyimler ve bol rüzgarlı günler var. Denizde kalın. Sağlıkla kalın dostlar. Çünkü nefes rüzgardır. Rüzgarınız bol olsun.